Evet, yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi. Ee, arka freni disk olanlar, ben her ne kadar e, kampanaya çevirin arka freni demiş isem de e, bazı insanlar ben kampanaya çevirmiyorum falan diyorlar. E, bu kişilere şöyle bir önerim var. Düz giderken kullanılan ölüm freni ve arka limon tekniklerinde ben ne demiştim? Ee, arka fren burada çok önemli. Ee, kitlemeyecek şekilde kullanılacak fakat çok da az basılmayacak. Hani kitlemesin diye çok az basmak da tehlikeli demiştim. Çünkü o zaman e, çok az basınca ne oluyor bu sefer? E, ön tekerde kitleme yaşanabiliyor. Dolayısıyla çok az basmak tehlikeli demiştim. Ama kitlemek de tehlikeli. E, ne yapacağız? İkisi arası bir e, basınç uygulanmalı diyordum. Ama bu e, eğer arka e, fren A B S'li ise kişinin <clears throat> onun şöyle bir avantajı var. Az basmak tehlikeli demiştim ya. Az basmaz bu sefer. Çünkü A B S'si var. E, kitlemeye yakın basar. Mesela yüzde elli, e, mesela kitleme noktası yüzde yüz diyelim. Sıfır noktası, kitleme noktası yüzde yüz. Mesela yüzde elli mesela diyelim. Ben diyorum, hani tavsiye ediyorum. Fakat bu yüzde ellide e, belki bazen az basılabiliyor. Bazen kilitlenebiliyor. Hani ayar tutturmak için. Fakat A B S'si olanlar ne yapabilir? E, kitleme noktasına yakın kullanabilir mesela. Yakın kullanabilir. Kitlese bile A B S devreye e, tahminim girecektir. E, tekrar ayağını çekip tekrardan e, kitlemeyecek şekilde e, basabilir. O bir avantaj yani. Arka frenindeki A B S olması, ya ön frende, ön tekerde A B S'yi ben zaten öneriyorum. Zaten öneriyorum. Çünkü ön, ön frende A B S'nin bize bir dezavantajı yok yani. Genelde bizim sistemler yapıldığında A B S'li motor da olsa A B S devreye düzgün yapıldığında teknik A B S devreye girmediğini ben gözlemledim. Ama hata de olsa mesela arka freni adam az bastı. Az bastı. Şimdi az bastığı zaman ön tekerde kitleme yaşanabiliyor demiştim ben. Fakat adamın mesela ön tekerde A B S'si var. Ne oluyor? Ona avantaj getiriyor. Hatasını e, telafi edebiliyor A B S. Yani ön tekerdeki bir A B S'nin bir dezavantajı yok. Avantajı var ama arka frende ben neden kampanya e, çevirin dedim. Çünkü viraj frenlerinde e, A B S'nin pek fazla bir e, artısı yokmuş. Yani düşürüyormuş, kaydırıyormuş. Çünkü virajda olduğu için. O yüzden zaten bize virajda az bir fren gerekiyor. Yani normal düz giderkenden kıyasla daha az bir arka fren gerekiyor. Onun için e, kitlememesi gerekiyor. Çünkü virajda. Onun için kampanya olduğu zaman gevşetiyorsun ve çok az bir arka fren bizim işimizi zaten görüyor. Çünkü virajın içerisinde biz yüzde yüz ön fren e, kullanma yok bizim sistemde. E, belki yüzde elli, belki yüzde kırk yani. Onun için daha az bir arka fren zaten bize yetiyor.
Ama kampana yapmayacağım ben diyenler de dediğim gibi o avantajı şu şekilde kullanıyor düz giderken ölüm freninde yahut arka limonda. Yani kitlemeye yakın, yine kitlemesin ama kitlemeye yakın kullanırsa e, çok az e, basma e, tehlikesi vardı. Yani çok az basarsan arka freni ön kilitlenebiliyordu demiştim. Yani ondan uzak durabilir. Kitlemeye yakın kullanabilir. O avantajı var. Yani arka disk ve A B S olanlar e, ve ben kampana değiştirmeyeceğim diyenler, kampanaya dönüştürmeyeceğim diyenler arka limon ve e, ölüm freni yaparken, yani motor düz giderken, bu, bu iki teknik motor düz giderken kullanılır. Kitlemeye yakın arka freni kullanabilirler. Kitlese bile A B S devreye girebilir. Yani bu şekilde bir avantajları var. Ee, yani onu söylemek istiyorum. Ee, başka aklıma gelen şu an için yok. Yani A B S'li motorun avantajı dediğim gibi ön tekerde A B S olması iyi. Arka, arkada neden ben e, A B S iyi ama virajda iyi değil diyorlar. Virajda iyi değil diyorlar. Şimdi virajda da e, hataya pek tolerans yok. Arka tekerin kilitlemesine pek tolerans yok. Genelde düşürüyor yani. Onun için çok çok az bir arka fren gerekiyor orada. Onun için e, kampana olduğu zaman gevşe, gevşetiliyor ve e, kullanılabiliyor yani. Ama disk olduğu zaman yani biraz daha zor. Onu demek istiyorum. Evet. A B S noktasında bu şekilde bir düşüncem var.